Merhaba. Süreci hiç uzatmayacağım. Hemen konuya gireceğim. Benim size birkaç sorum var. Cevabını verirsiniz diye düşünüyorum. Soruşturma ne zaman açılır? Ben görevden ne zaman alınırım? Masamı ne zaman toplamam lazım? Bu soruların cevabını vereceğinizi düşünüyorum çünkü benim için gerçekten çok önemli.
Hiç merak etme, çok yakında. Çok yakında.
Mesela yakın derken ne kadar yakın?
Belki yarın İpek Hanım. Belki yarından da yakın.
Eşyalarımı yarın toplarım o zaman.
Bence bugün toplamaya başla.
Kutum yok.
Kantinden isteriz şimdi. Alo Seher. İpek Hanım eşyalarını toplayacak da kantinden küçük bir kutu bulur musun? Şöyle küçük bir çikolata kutusu. Tamam, sağ ol.
Durum sandığımızdan daha kötü. Şahin başkomiser kutu istedi. İpek Hanım eşyalarını toplayacakmış.
Tutanak kayda geçti o zaman.
Şahin Bey, fikrinizi değiştirmek için benim yapabileceğim hiçbir şey yok mu?
Ne istesem yapacak mısın?
Sınırlar dahilinde evet.
Ne gibi sınırlar?
İsteğinize göre değişir.
Ben bir düşüneyim. Bugün hiç konuşmadan durabilir misin?
Yok. Yapamam. Yani çok zor bir şey istediniz ama siz de.
O zaman yapacak bir şey yok. Uzlaşmaya yanaşmıyorsun.
Ama Şahin Bey, istediğiniz şey gerçekten çok zor bir şey. Yani konuşmak dediğiniz şey nefes almakla aynı şey. Siz benden başka bir şey isteyin.
O zaman ben başka bir şey isteyeyim senden. Gelecek ilk cinayet vakasına karışmayacaksın.
Olmaz. Bu benim işim.
Fikrini bile belirtmeyeceksin. Burnunu sokmayacaksın. Yapar mısın bunu?
Sen gerçekten sorumlusun. Ben şimdi dışarı çıkacağım, kahve içeceğim ve senden uzakta oksijen alacağım.
İpek Hanım, kutu istemiştiniz.
Teşekkür ederim Seher'cim.
Sakin ol İpek. Sakin ol, derin nefes al.
Seher, sen bu kutuyu kaldır bence. Ortalık karışık demek ki.
Al.
Hadi iyisin, kurtardık yine seni ha. <laughs> Gel.
Amirim.
Ha gel.
Bu istediğiniz arabalarla ilgili birkaç şey buldum.
Aferin.
Sağ olun amirim.
Beklediğimden de çabuk hallettin.
Sağ olsun Doruk'la Nermin de yardım etti amirim. Bütün markaların yorumlarını, şikayetlerini okudum. Size de maili ilettim.
Şaşırdım. İyi tamam, sağ ol, sağ ol. Ha Umut. Gel gel. Gel. Şahin komiserim masama bırakmıştı bu tutanağı. İmzaladım ben. Sen de al, sisteme gir. Prosedür işlesin. E hadi.
Şuna baksana bir.
Başkomiserim, cinayet var.
Haberim var Nermin, gidelim hadi.
İpek Hanım? O bizimle gelmiyor mu? Tanık varsa sorgularken yardımcı olurdu.
Vallahi Nermin'cim ben de çok isterdim ama İpek Hanım bugün gelmek istemiyormuş.
Ben burada kalsam daha iyi olacak galiba Nermin'cim. Vakalardan uzak durursam tutanağı değiştirecekmiş. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.